Efendim merhabalar, yeni bir yayınla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu hafta biz astroloji diyeceğiz. Hemen konuğumu sizlerle buluşturuyorum. Yazar ve astrolog, astroloji eğitmeni Nazlı Aypak bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Feride Hanım. Çok teşekkür ederim öncelikle beni kanalınızda ağırladığınız için. İnşallah bugünkü bilgilerimiz katkı sağlar izleyicilere ve dinleyicilere.
Çok teşekkür ediyorum ben de yayınıma katıldığınız için. Hemen hiç vakit kaybetmeden dilerseniz biz Mayıs ayında bizleri neler bekliyor? Kısaca bir genel bakış yapıp hemen burçlara böyle bir atlayalım. Ne dersiniz?
Tabii ki çok sevinerek. Önemli bir aydayız efendim. 2025 yılının Mayıs ayı önemli bir ay. Çünkü birçok insanın hayatında önemli kararlar alacağı, yeni başlangıçlara adım atacağı ve kritik döngüleri içeren bir ayı. Bunun ilk açılışını da tabii ki 12 Mayıs'taki Akrep Dolunay'ıyla yaşayacağız ve hemen akabinde de İkizler'de bir yeni ay olacak ve bu iki etki sadece bu ayı etkileyen etkiler değil. Bunun dışında astrolojide önemli bir gezegen olan Satürn'ün burç değiştirmesi ve akabinde bazı gezegenlerin göstergelerinde yine burç değiştirmesi etkili olacak. Zaten Nisan ayı da önemliydi ama Mayıs ayı bence birçok burcun hayatında kritik etkilere sahip olacak. Zaten birazdan da burç burç değineceğiz.
Tamam, o zaman direkt biz burçlara girelim, hiç vakit kaybetmeyelim. Koç burcuyla başlayalım. Bakalım sevgili koçları Mayıs ayında neler bekliyor.
Tabii ki ama öncelikle hatırlatmak istiyorum sevgili izleyiciler, yükselen burcunu bilmeyenler güneş burcuna göre dinleyebilirler. Yükselen burcunu bilen arkadaşlarım hem güneş burçlarını hem yükselen burçlarını dinleyebilirler. Hatta ay burçlarına da göre dinleyebilirler ve bu yorumların hepsini birbirleriyle sentezleyerek dinlemelerini tavsiye ederim. Ve tekrar altını çizerim ki burada yapmış olduğumuz hepsi genel öngörülerdir. Daha kişiye özel nokta atışlı yorum almak isterlerse danışmanlık alabilirler. O zaman sevgili koçlar veya yükselen koçlarla başlamak istiyorum. Sizin için Mayıs ayı ekonominizi ayarlayın diyor. Geliriniz, gideriniz, borçlarınız, yapılandırmanız gereken kredileriniz varsa bu ayı değerlendirebilirsiniz. Özellikle 12 Mayıs'taki bu akrepteki dolunay size borçlarınızı kapama veya yeni bir yapılandırma sürecine götüreceğini düşünüyorum. Ve diğer bir konu ise eğer eşleriyle alakalı gelişme bekleyen yükselen koçlar veya koçlar varsa onlar da güzel haberler alabilirler. Miras davaları olan arkadaşlarımızın da sonuçlanma kısmındalar. İkili ilişkilerde ise koçlara tavsiyem lütfen kendi inisiyatiflerini kullanmaları ve başkalarının laflarına ve sözlerine çok da fazla kulak vermemelerini de tavsiye edeceğim.
Aman Allah'ım. <laughs> Umarım mirasta olumlu şeyler kalır sevgili koçlara. Olumlu sonuç gelir o miras konusunda. Boğa ve ikizlerle devam edelim. Çok heyecanla bekliyorum. Balığı bekliyorum bu arada ben de.
Evet. Geleceğiz ona da. Ve sevgili yükselen boğalar veya güneş burcu boğa olan arkadaşlarıma ise tavsiyem ikili ilişkileriyle alakalı karar aşamasındalar. Mevcuttaki ilişkileriyle artık tamamı devam mı sorularının yanıtını verecekler veya sürümcede kalmış ilişkileri olanlar, sözlü, nişanlı ama ne zaman evleneceğini bilemeyen boğalar bu kararları alma zamanı. Mayıs ayı itibariyle aileler işin içine girebilir, tanışmalar olabilir, iş resmiyet ve ciddiyet kazanabilir. Ama zaten ilişkilerinde sorunları ve krizleri olanların ise artık son noktayı koyma zamanları diyebilirim. Bunun dışında, aşkın dışında iş veya parayla alakalı gelişme bekleyenler ise aileden veya anne veya atalarından bazı miras, onların da konularında miras ve gelir giderleriyle alakalı bazı sözleşmeleri olabilir, alacakları varsa birilerinden paralarını alıp tamamlayabilirler, borçlarını. Onlar da boğalarda şanslı etkileniyorlar. Keza onlar zaten yakında bir yeni ay yaşamıştık Nisan ayında. Onun etkisi devam ediyor. Umarım bekledikleri terfiyi de alırlar ki onlar için de önemli bir atama sürecinde sevgili yükselen boğa veya güneş burcu boğa olan arkadaşlarımız.
Koç ve boğa bir şanslı gibi geldi bana. Diğerlerini henüz geçmedik ama değil mi? Bir doğru.
Evet.
Bu ayın en şanslı burçları.
Evet. Aynen.
Peki ikizlerle devam edecek olursak?
İkizleri sağlık konusunda uyaracağım burçlar arasında. Bu yorumlarda bazı burçlarımızı sağlık ve check-up konusunda uyaracağım. Bazılarını para konularında uyaracağım. Bazılarını ikili ilişkiler konularında veya mental sağlık konularında uyaracağım. İkizler bedensel, biyolojik, fizyolojik sağlık konusunda uyaracağım burçlardan. Özellikle yapmaları gereken, tamamlanmaları gereken check-up'ları, tahlilleri varsa bunları bu ay tamamlamaları gerekiyor, bitirmeleri gerekiyor. Üreme sistemlerinde veya kadınsal veya erkeksel üreme organları olsun, sindirim sorunları olanlar veya daha böyle psikolojik rahatsızlıkları olan arkadaşlarımız için bu ayı lütfen değerlendirsinler. Diğer bir uyaracağım konu ise işleriyle alakalı bitirmeleri gereken veyahut hala bitirmedikleri bazı işler varsa erteledikleri, öteledikleri sorumlulukları yapmaları gerekiyor. Yükselen ikizler almadıkları sorumlulukları almaları konularında şu anda evren tarafından dürtülüyorlar. Özellikle de tüm öteledikleri, yani sonra yapacağım, aman ondan sonra yapacağım dedikleri her konular önlerine çıkacak tamamlanmaları için. Aileleriyle alakalı konularda da önemli bir sürece geçtiler. Belki de ailelerinin sağlık durumlarıyla alakalı, hani kendileri yaşamazlar ama ailelerin sağlık sorunları veya dan dolayı da sorumluluk almak zorunda kalabilirler. Ama güzel haberi söyleyeyim, ucunda şifa var. Yani sonuçta iyileşebilme durumları var. O yüzden bu konulara lütfen dikkat etsinler.
Şimdiden geçmiş olsun diyelim ikizlere. Yengeç umarım en şanslı burçlardan biri olur.
Yükselen yengeçler veya güneş burcu yengeç olan arkadaşlarımız da aslında çoluk çocuk konuları veya bebek konularıyla alakalı hayatlarında bazı sınavları ve tamamlanmaları var. Çocukları olanlar için söyleyeyim. Çocuklarının bir okul kararı, okul değiştirme veya eğitmen, öğretmen gibi konularda ya da bölüm seçme ile alakalı sorunları olanlar varsa bu konuları tamamlıyorlar Mayıs ayındaki büyük ihtimalle çocuklarının ya okulu değişecek ya eğitmenleri değişecek ya da çocuklarının okulu için onlar bir hamlede bulunacaklar bu ay. Ve diğer çocuğu olmayan arkadaşlarım, evli olup da çocuk sahibi olmak isteyenler ama bir türlü bunu başaramayan arkadaşlarımız da varsa onlar için çok güzel bir olanak. Özellikle yeni nesil teknoloji araçlarını kullanarak çocuk sahibi olmaları konusunda destekleniliyor. Çocuk sahibi olmak istemeyen ama sadece bekar olup ya da hayatında bir sevgilisi olan arkadaşlarım için, pardon, önce sevgilisi olmayanlar için söylüyorum. Arkadaşları aracılığıyla tanıştırılma ihtimali olan bir aşk kapılarını çalabilir. Bu anlamda destekleniyorlar ve bir organizasyonda, etkinlikte tanıştırılma yaşanabilir ya da eski bir iş arkadaşı aracılığıyla birileriyle tanışabilir. Mevcutta ilişkisi olan sevgilileri olanlar için de gayet böyle şehvetli, hevesli, tutkulu bir ay onları bekliyor sevgilileriyle beraber yaşayacakları. Riskli yatırımlar konusunda da şanslar ama YT'de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama şanslılar.
Onları da yengeçleri de şanslılar arasına aldık ve aslan.
Evet, sevgili yükselen aslanlar veya güneş burcu aslan olan arkadaşlarımız için ki konularımız aile, yaşadıkları yer, ev, mülk, kiracılarsa ev sahipleri ya da kendileri ev sahibi ise kiracılar. Bu ay şu konu daha çok onların tamamlaması gerekiyor. Ya evlerini değiştirmeleri gerekiyor. Ya ev sahibi diyecek ki artık çıkın ya da dedi zaten çoktan onlar çıkmadılar ama artık bu ay bunu tamamlıyorlar, yani taşınıyorlar. Taşınacakları yer ise daha önce belki de bulunmadıkları bir mahalle, bir şehir, bir yer olabilir. Hayat onlara aslında alışkın oldukları düzenden çıkmalarını ve baktıkları yerlere değil daha çok bakmadıkları, alışkın olmadıkları konulara gitmelerini istiyor. Yani birazcık aslında alışık olduğu yerlerden uzaklaşmasını istiyor. Bu ev değişimiyle olur, yer değişimiyle olur, iş değişimiyle de olur ama onlar şu anda yükselen aslanlar veya güneş aslanlar yaşadıkları yer temalarıyla alakalı yapmaları gereken değişimler var. Mayıs ayı onları bu konuda zorlayacak ve tamamlatacak. Ha bu arada bekledikleri onlar için de gene miras, aileyle alakalı para durumlarıdır. Bu konularda da işte aile bir borcu vardır mesela, borcunu kapatır ya da ona olan borçlar vardır ödemesi gereken bir insanların onlara aileden borçları vardır. Onları tamamlayıp alabilirler. Kariyerleriyle alakalı da minik bir terfi, kademe, promosyon tarzında bir prim, ödeme gelebilme ihtimali yüksek.
Aslanlar konfor alanınızdan bir zahmet çıkacaksınız bu ay anladığımız kadarıyla. Başak için ne diyebiliriz?
Kesinlikle. Sevgili yükselen Başak ve Güneş Başaklar için de onların en fazla aslında zihinleri, mental sağlık, düşünceleri, beyinlerinde, akıllarında tuttukları projeleri hayata geçirememe konularında çok fazla dürtülüyorlar. Çünkü çok seçiciler ve bir türlü adım atamıyorlar. Bu ay adım atmaları şart olacak ve bu adım atmalarının nedeni de aslında maddi olarak atmak zorunda kalacaklar. Yani belki de bir eğitim açacaklar, belki bir atölye, belki bir seminer ya da bir yerlere başvuracaklar. Bunu da yapmak zorundalar. Çünkü artık eyleme geçme zamanı Başakların. Küs oldukları arkadaşları veya kardeş, abi, abla, yakınları, kuzenleri, komşuları varsa küslüklerin de barışma zamanı. Bazı aflar söz konusu ve belki de o insanlara ihtiyacı olacak. Çünkü geçmişte unuttuğu insanlar, geçmişte arka plana attığı insanlar, görmezden geldiği insanları şu anda hayat onlara diyor ki bu insanları kullan, bunlarla beraber ilerle, bunlarla beraber yol al, kazan, para kazan. Ve davaları olan yükselen Başak ve Güneş Başaklar için de avukat tutmalarını tavsiye ederim. Çünkü yasal yükümlülükler konusunda önümüzdeki aylarda onlar da uyarılacaklar. Şimdiden harekete geçsinler.
Güzel bir Mayıs ayı gibi geliyor bana Başaklar için aynı şeyi söyleyemesem de. Teraziyle de devam edelim ama genel bir analiz de yapalım şeyden sonra, burçlardan sonra.
Tabii ki. Tabii ki.
Teraziler için umarım güzel <laughs> şeyler duyarız. Buyurun.
Yükselen teraziler veya güneş burcu terazi olan arkadaşlarım ise ortaklıklar, evlilikler konularında zaten sınanıyorlar ve özellikle onlar Ağustos'a kadar bir etkileri var. Bunu birazdan söylerim neden olduğunu ama yükselen terazi ve güneş terazilere tavsiyem ikili ilişkilerde bekar olanlara özellikle ya da hayatlarında insan olanlara söyleyeyim. Karşıdaki insanla bir arada olmaları gerekiyor. Bir şeyleri bırakıp terk etmemeleri gerekiyor. Mümkün olduğunca aslında karşı tarafa söz hakkı vermesi, dinlemesi, sabırlı olması gerekiyor. Her ne kadar onun tarzına, kafasına uymasa da. Çünkü oradan gelecek olan bir mesaj var. Onlara hayat karşı tarafı dinle diyor. Karşı tarafa danış, karşı tarafın fikirlerine önem ver diyor. Zaten teraziler evet bunu yapar, sever fakat bu sefer karşılarına çıkan insanlar birazcık daha farklı olabilir. Ya da karşılaştıkları durumlar daha önce yaşamadıkları tarzda olabilir. İşte o yüzden de bunlara göz kırpmaları gerekiyor. İster bekar, ister evli olsun, ister ilişkileri olanlar. Lütfen ilişkinizdeki partnerlerinizin size ne söylediğini dikkat edin. Oralarda çok önemli mesajlar var. Onları dinleyin. Bu bana uymaz, bu benim tarzım değil demeyin. Bunun dışında onlar da aslında paralarıyla alakalı, cüzdanlarıyla alakalı konularda yani kendi değerlerini savunmaları gerekiyor. Yani haklarını savunmaları gerekiyor. Bir yerlerde çalışıyorsa patrona gidip zam isteyebilmeli ya da haksız yere üstünde bazı sorumluluklar varsa onları karşı tarafa verebilmeli. Hayat onlardan kendi değerini yücelt ama lütfen senin değerini yüceltenleri gör. Yani muhatap olduğun insanlar belki de alışkın olduğun insanlar değildir senin değerini yüceltecek olanlar. Birazcık da hiç şans vermediklerine bir şans ver, değerini yücelt, değerini bil, paranın kıymetini bil, hakkını savun diyor.
Allah yardımcısı olsun terazilerin. Akrep ve yay için ne diyebiliriz? Mayıs ayında neler olabilir?
Zaten yükselen akrepler ve güneş akrepler bu ayın yani 12 Mayıs'ın en önemli sahnedeki başrol oyuncuları. Çünkü akrepler için zaten çok önemli bir süreç. Plüto Kova'ya da geçtikten sonra önemli etkiler alıyorlar ve 20 sene alacaklar. O ayrı bir konu. Fakat 12 Mayıs Dolunay'ının, özür dilerim, Dolunay'dı, yeni ay dedim biraz önce. 12 Mayıs'taki akrep Dolunay'ının onlar için özelliği şu. Lütfen artık kendinle alakalı kararlarında birazcık daha hani stabil ol, yani olgunlaş diyor kısacası aslında ona hayat. Çünkü o genellikle karşı tarafı çok düşünen, ilişkilerle var olmaya çalışan, çocuğumdu, eşimdi, sevgilimdi, anamdı, babamdı ve onlara maddi manevi akıtmayı seven bir yapıdadır. Fakat hayat onlara diyor ki yeter, dolunay bitti, tamamla, kendine gel, kendini yapılandır. Tek başına da ayakta durabilirsin. İlla birilerine ihtiyacın yok. Sen yeter ki önce bir kendini yapılandır. Kendi sağlığın bir, sağlık konusunda uyaracağım diğer burç kuşağında. Sağlık konusunda lütfen check-up'larını yaptır. Biyolojik, fizyolojik, mental sağlığına dikkat et. İnsanları geride bırak, ele, geçmişi bırak, önüne bak, geleceğe git diyor aslında hayat ve dolunaylar bizler için tamamlanmadır. İşte akreplerin de tamamlanması gereken konular bunlar. Geçmişi artık tamamlaması gerekiyor, bitirmesi gerekiyor ve önüne, geleceğe bakması gerekiyor. Bu ister iş, ister yer, ister ev, ister ne olursa olsun fark etmiyor. Çünkü bütün spotlar 12 Mayıs artı eksi bir hafta onların üstünde olacak. Bunları yaparsa kazanır ama hala benim bildiğim dedik diye devam ederse de maalesef kaybedebilir. İlk başta kaybedeceği şey sağlığı olur.
Şimdi aslında burçlardan sonra daha detaylı bir analiz yapacağız. Ben bölmemek adına olabildiğince sırayla gideceğim. Yay diyelim. Çünkü korkunç.
Yükselen yay ve güneş.
<laughs> Bazıları için çok güzel gidecek. Bazıları için şanslı ama bazıları için de gerçekten sıkıntılı bir ay gibi. Bir sırayı bozmayalım. Yaydan devam edelim. Sonrasında zaten genel bir analiz yaparsınız.
Tabii ki yükselen yaylar ve güneş yaylar için özellikle onlara ya yurt dışı ya yabancılar ya bilmedikleri topraklara güle güle gitme zamanları. Bu genç yaylar için şöyle söyleyebilirim. Belki üniversiteyi şehir dışında okuyacak ya da yurt dışında okuyacak ya da o bir annedir, çocuğu gidebilir ya da gerçekten ailecek yeni bir karar alıp ya biz artık bu şehirde yaşamayacağız, bu mahallede yaşamayacağız ve hiç bilmedikleri bir yerlere taşınıp gidebilirler ki gitmeliler. Belki de bu konuyu zaten geçen seneden beri konuşuyorlar ki bu dolunay zaten geçen seneden geliyor ve bunu yapmaları konusunda evet destekleniyorlar. Bunun dışında eğer ailelerinde bir sağlık sorunu yaşayan yükselen yay veya güneş yaylar varsa evet bu bir şifadır. Özellikle anne, kadın bu tarz dişi özelliktekiler hastaysa bunlarla alakalı tamamlanma, şifalanma döngüsüdür. Bu güzel bir gelişmedir. Ve diğer bir konu ise işten dolayı atama, işten dolayı yer değişikliği ya da sorumlulukları yüzünden hani çocuğu yüzünden bir yere taşınmak ya da işinden dolayı bir yere taşınma gibi bir konu olabilir. Ha, bunu yapsınlar mı? Evet yapsınlar. Ve evli olan ve çoluk çocuğu olmayanlar için de çocuk sorumluluğu almaktır. Bu da güzel bebek haberidir. Umarım onlara da iyi gelir bu Mayıs ayı.
İnşallah <clears throat> özellikle yurt dışı konusu olumlu bakabiliriz yaylar için, değil mi?
Kesinlikle. Evet, kesinlikle çok destekleniyorlar.
Müthiş. Oğlak diyelim.
Sevgili yükselen oğlaklar ve güneş oğlaklar için onların sınavları ise projeler, projeler, projeler. Yani aslında özellikle siyasetle, politikayla veya sosyal yardımlaşma gruplarıyla, dernekleriyle irtibatı olan yükselen oğlakların bu konularla ilgili birazcık daha tamamlanmaları, eğer projeleri varsa işte benim şöyle şöyle bir projem vardı, başvuru yaptım ama hala geri dönüş gelmedi, gelebilir. Ya da ben işte bir burs başvurusu yaptım ama geri hibe başvurusu yaptım ya da bir girişimim var, şunun için başvuru yaptım, sonucu gelmedi diyenler varsa gelebilir. Şirketi vardır, bir iş yeri vardır. Bununla alakalı bir süreç tamamlanmamıştır. Hala bazı prosedürler vardır, işte devletten, yasalardan beklenen mahkemeler vardır. Tamamlanabilir. İş sahibi olan, kendi işine sahip olan veya devlette çalışanlar için de ben bir yasa bekliyorum, ondan sonra bu işi yapacağım diyenler için aynen o bekledikleri haber, gelişme, yasa, hukuk, prosedür her neyse olabilir. Bunlar destekleniyorlar yani yükselen yay ve güneş oğlaklar. Hiç bunlarla alakası olmayan hani normal ev hanımı ya da işte öğrenci olanlar için ise aslında güzel bir kendileri için kendi evlerini, yaşadıkları yerleri daha böyle onlara iyi gelecek şekilde dizayn etme, evden çalışma, evden online işler yapma ya da kendi evini kendini daha iyi hissedeceği şekilde güvenlik alanları oluşturma gibi gibi konularda çalıştırılabilir. Parayla alakalı da bazı Bekledikleri bir ödeme varsa onlara bir türlü gelmeyen, o da para anlamında da kısmen destekleniyor yükselen oğlaklar. Çünkü onlar çok zor bir süreç geçirdiler. Zaten onlar için iyi olacak bundan sonra her şey.
İnşallah iyi olsun. Kova ve balık diyelim. Heyecanla ben detaya <laughs> girelim istiyorum.
Evet.
Buyurun.
Yükselen kovalar ve güneş kovalar için ise onları zaten önümüzdeki 20 sene boyunca konuşacağız. Bu akrep dolunayı onların kariyer evlerinde olacak. Kariyerleriyle alakalı bir emeklilik bekleyenler varsa burası da onları etkiliyor. Bu Mayıs ayında belki de devletten bir açıklama gelebilir, kıdemeli emeklilik işte bilmem ne emeklilik, erken emeklilik tarzında bir işi bitirip yeni bir işe başlama, kariyerleriyle alakalı bir dönüşüm, bir kariyerleriyle alakalı bir konuyu kapatma, bir yolu kapama, bir süreci kapatmaktır. Belki patronu değişir, kendisi patron olur. Belki iş yerini kapatır, başka bir yere geçer gibi gibi çok önemli bir süreç. Kariyerleri kapanıyor. Özellikle geçtiğimiz seneden beri onu zorlayan parayla alakalı sıkıntıları varsa alacak verecek bankayla bu konuları kapatıyor. Çok önemli yeni başlangıçlar bekliyor yükselen kova ve güneş kovaları. Ama bunu daha çok şöyle göreceğiz. Onları daha önce görmediğimiz şekilde sahnelerde görebiliriz. Yani kişi atıyorum eğitmendir ama bir anda karşınıza şarkıcı olarak çıkabilir. Yani şu anda tabii anlamanız için bu tarz bir örnek verdim. Yani bildiğimizden farklı bir şekilde. Bu arada şöyle de bir şey olabilir. Hiç işte ilişkisi yoktur. Bir anda karşınıza evlenmiş olarak çıkabilirler. Ya da evlidir, bir anda karşınıza boşanmış olarak çıkabilirler. Kesinlikle sıra dışı marjinal kararlar alacağı bir yapılandırma döngüsüne Mayıs itibariyle girmiş bulunmaktalar.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. <laughs> Ve balık.
Yükselen balıklar ve güneş balıklar için ise uyarım. Onlar da biraz önce yaylara söylediğim gibi bir, taşınma, yabancı yerler, yurt dışı ve uzmanlaşma konularında iyiler. Sosyal medya 9. evinden geçiyor çünkü bu dolunay. Bu da ne demektir? Eğer dijital içerik üreticisiyle ise sosyal medyası varsa bu alanlarla ilgili daha önce hani ta geçtiğimiz senenin sonundan beridir yapmaya başladıysa da bunların tamamlanma döngüsü. Bir konuyu kapatıyor. Kendi sosyal ağıyla alakalı yapılandırma döngüsünü kapatıyor. Bu önemli bir şey. Çünkü oradan yeni bir şey çıkacak. Akrep dolunayları kapatıcıdır, kriz bitiricidir ve yeni bir süreci başlatır. Bu da ne demek oluyor? Onlara tavsiyem bir, sosyal medya ile alakalı eğer bir uzmanlaşmanı istiyor hayat senden, uzmanlaşabilmen için de buralardan ekstradan danışmanlık alabilir, tavsiye alabilir, eğitim alabilir. İki, yurt dışında veya ondan uzakta yaşayan sevdikleri varsa ya da sevgilisi varsa ya da eşi varsa on gelebilir ya da oraya gidebilir. Üç, yine Kendi bizzat paralarıyla alakalı, yani cüzdanlarıyla alakalı da onlar da yeni girişim yapacaklar. Yani para kazanma araçları değişiyor. Bugüne kadar kazandıkları şekille bundan sonraki kazanacakları şekil değişecek. Hayat onlardan çünkü girişim yapmalarını ve kendilerini ortaya çıkartmalarını ve göstermelerini istiyor.
Tam da balık dediniz ya, ben hemen söyleyeyim. Nazlı Hanım'ın bahsettiği o balıklarla ilgili bütün her şey var bende şu anda. Hem kanalımız için yeni projelerimiz var, yurt dışı durumları söz konusu. Bir şeyi kapatıp bir şeyi açma düşüncemiz var. İlginç gerçekten. Çok teşekkür ederim. Şimdi biz bir hızlı hızlı okuduk. İnsanları çok bekletmeyelim dedik burçlar için. Şimdi genel bir Mayıs ayı analizi yapalım mı?
Evet. Tabii ki genel Mayıs ayı analizinde de şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu Mayıs ayını önemli kılan bir 25 Mayıs var ki Satürn Koç'a geçecek ve bu Ağustos'a kadar sürecek olan bir geçiş. Ve bu Ağustos'taki Satürn Koç geçişi bizi aslında hayatlarımızda işte o girişim yapamadığımız her konularla alakalı girişim yaptıracak. O yüzden bazıları işte hani siz balıklarda ne dedik? Sosyal medya. Kişi uzun zamandır işte kendi kendine bir çabayla ilerliyordur ama yetmeyebilir bu çaba. Çünkü ne diyor ona? Bu konularda yeni bir girişim yapman lazım. İşte evlidir ama krizlidir, boşanacaktır, boşanamıyordur, boşanır. Ya da tam tersine evlenecektir, evlenemiyordur, evlenir. Yani Ağustos'a kadar çok önemli başlangıçlar var ama mücadele etmemiz gerekiyor. Bunun dışında bir de ay düğümleri dediğimiz kadersel ay düğümleri balık başak aksında bunu iyice hissedeceğiz. Bu da ne demektir? Aslında bizlere 2006'nın benzeri 2016'nın da tersini yaşatacak demektir. 2016-2017 yıllarını hatırlarsınız hayatlarınızda eğer sizlerin gerçekleştiremediği bazı hayalleriniz varsa yapacaktınız yapamadığınız çoluğunuzdan, çocuğunuzdan ya da bir şeylerden dolayı. Kayıplarınız varsa, özellikle kayıplarınız varsa 2016-2017'den bunları karşınıza tekrardan size ikinci bir şans veriyor hayat. Bunları değerlendirebilirler ve bu Haziran'da olacak ama Jüpiter Yengeç geçişi olacak. Özellikle ikizler, Başak ve Yaylar lütfen 9 Haziran'a kadar hayatınızdaki o büyüme fırsatını kaçırmayın. Çünkü 9 Haziran'dan sonra bu olay yengeçe geçecek. Yengeç, balık, akrepler çok güzel etkilenecek 9 Haziran'dan sonra o büyüme potansiyeliyle. O yüzden de hani en azından ikizler, Başak ve Yay ve ikizler şimdi bundan bir güzelce yararlansınlar. 9 Haziran'dan sonra balık, akrep, yengeçleri daha çok konuşacağız. Ve dediğim gibi bir de yeni ayımız olacak Mayıs ayında. Yani sadece dolunay değil, 27 Mayıs'ta da ikizlerde bir yeni ay olacak. Bu da herkesin hayatındaki aynı anda iki konuyu halletmesine yardımcı olacak. Çünkü ikizler iki farklı konudur. Yani atıyorum senin bir ailenle alakalı bir konu vardır. Bir de çok alakasız kendinle alakalı. İşte tenise başlayacaktım, başlamıyorum.
Yani hayatındaki iki tane farklı konuyu halletmene yardımcı olacak. Bir de önemli tarihler de vereyim size. Önemli gezegen açılarının olacağı. Mesela Merkür Koç, 5 Mayıs, 6 Mayıs bu tarihlerde özellikle ilişkisi olan arkadaşlarım da birazcık daha düşünüp konuşmalarını tavsiye ederim. Dürtüsel etkiler çok fazla olacak. Sinirlerimize biraz hakim olalım. 12 Mayıs önemli. Burada birazcık daha artık iletişimde daha birileriyle bir şeyi iddia edeceksiniz, kanıtınız olsun. Elinizde yasal ya da imtiyazlı şeyleriniz olsun diyebilirim 12 Mayıs için. 17 Mayıs ani beklenmedik güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz genel anlamda. 22 Mayıs aşk, ilişkiler anlamında destekli bir zaman. 30 Mayıs ve sonrasındaki 3 hafta ise yanlış anlaşılmalar olabilir. Birazcık dikkat edelim. Sonra gene notlarıma bakıyorum. Evet, genel anlamda bu şekilde uyarılarımı söyleyebilirim.
Bir şey daha ben sorayım. Şöyle hani tek cümleyle alacak olursak Mayıs ayının en şanslı burçları için hangi burçları sıralayabiliriz?
Mayıs ayının şimdi ilişkiler konusunda, aşk konusunda en şanslıları Boğa, Yengeç, biraz Kova ve Oğlak diyebilirim ama balık da fena değil. Çünkü balık da sonuçta iyicil etkilerde. Ama kariyer konusunda ve para konusunda şanslı olanlar var ki o da mesela özellikle Boğa, Akrep, Aslan. Ama bunların şanslı olabilmesi için hani eyleme geçmeleri gerekiyor. Biraz önce yaptığım tavsiyeleri dinlemeleri gerekiyor. Çünkü bunlar olmazsa maalesef <laughs> gelişme de pek olmaz. Teraziler de mesela para konusunda çok şanslı olacaklar ama dediğim gibi eyleme geçerlerse ya da koçlar çok şanslı olacaklar ama eyleme geçerlerse ya da balıklar. Bu aslında birazcık daha o şansı da yaratacak olan burçlar oluyor ama bu söylediğim burçlar önemli etkilerde.
Ve bir tanesi vardı, sağlık sorunları yaşayacak olan yaydı galiba, değil mi? Yay için sıkıntılı.
İki tane, iki tane var. Bu sağlık sorunlarıyla alakalı olarak bir ikizleri söyleyebilirim. Yayları da söyleyebilirim. Bir de yine bakıyorum notlarıma, sağlık konusunda uyaracağım. Evet, ikizler, yay, başak. Bunları sağlık Evet.
Yay ve Başak için sağlık sorunları gündemde olacak Mayıs ayında, değil mi?
Yani daha öncesindeki sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirler ki akrep de dediğim gibi üreme organlarıdır. Daha böyle cinsel Veya taş, işte sindirim, karaciğer, toksit atımı. Akrep çünkü birazcık daha böyle bizlerin boğa, hani boğazla boğdan alırız, akreple de atarız derim ben. Atımdır, detokstur. Hani sağlık konusundaki uyarılarım şudur. Zaten geçmişten taşıdıkları bazı sağlıksal sorunları varsa ya da vardır bilmiyorlardır. Bu ay ortaya çıkar. Çıktığı anda da lütfen git yaptır kontrolünü diyorum. Bol bol su tüketin. Bu hep bütün burçlara tavsiyemdir. Çünkü akrep su burcudur. Balık, yengeç, akrep bunlar su burcudur. Dolunaylarda da su birikimi fazla olur. O yüzden de ne yapacaksınız? Bol bol sıvı tüketin. Özellikle yeni ay ve dolunaylardan bir hafta öncesinde başlayın bu detoks çalışmalarına. Böylece yararlı olacaktır sizin için.
Genel olarak güzel bir ay geçsin istiyorum. Elbette ki şanslı burçlar var, şanssız burçlar var, sağlık sorunlarıyla özellikle uğraşacak burçlar var. Peki son eklemek istediğiniz, bu arada ben bunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Konuğum Nazlı Aypak, yazar ve astroloji eğitmeni olarak hayatını idame ettiriyor. Bilgilerini açıklama kısmında paylaşacağız. Kendisi astroloji eğitimi veriyor. Aynı zamanda özel danışmanlık talebinde de bulunabilirsiniz. Genel bir biz analiz yaptık. Fakat tabii ki kişiye özeldir aslında bütün bilgiler. Bunu da altını çizmek istedim. Şimdi sizden de son cümleyi alayım, kapanışa gidelim.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Tekrardan beni kanalınızda ağırladığınız için. Umarım izleyen, dinleyen herkese katkı sağlar. Yorumlara burcunuzu yazın, etkilerini yazın. Bizler de, ben de cevaplamak isterim tabii ki. Umarım herkesin Allah bu ayı kalbine ihtiyacı olan sevgiyi, bedenine sağlığı versin efendim. Keyifli bir ay olsun. İlkbahar hayatlarımızda güzel ilklere nasip olsun derim.
Amin cümlemize inşallah. Peki tekrar çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Başka bir yayında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.